İskeleye gidelim değil mi? İskelede gene rol vardı. Bir motele uğrayalım, oradan iskele. Bakayım girenler olmuş mu? Arayayım. Hadi çekil şuradan ya. Yok. Bir çeteye mi dahil olalım yoksa sivil takılıp böyle insanlarla muhabbet mi edelim? Yoksa taksicilik mi? Taksicilik bence iyi.
Bana kalırsa önce taksicilik böyle hani sivil tek kılalım.
Hı hı.
İnsanları tanıyalım. Hangisi işimize gelirse bakarız rolümüze göre. Birine belki geçeriz. İlk başta bir sivil tek takılalım derim. Çünkü gireriz şimdi birine örneğin. Seviyoruz diye. Anlaşamayız. Boş boşuna aksiyon yaşarız.
Yani taksicilik de bildiğim kadarıyla CK yoktu çıktığımız zaman.
Yok, çoğu sunucu da olmuyor. Burada da yoktur büyük ihtimal.
Saçma zaten yani taksicilikten çıktıktan sonra CK yemek çok saçma bir olay.
Ekstra bir para kazanmıyorsun. Arabanın altlarına sürttürdün abi.
Bir şey olmaz. Gider bu.
Tos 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 abi tos abi.
Tosbağa bu. Gider. En iyi süspansiyel <laughs> süspansiyon nereden gelecek soruya yöneliyorum.
Hı.
Orti süspansiyon taksicilikten güzel gelecek. Güven bana. Devlet ediyor ediyor. Devlet destekliyor taksiciliği.
Barikatları falan güzel kurmuşlardı ama polisin, beğendim. Barikat muhabbeti iyiydi. Tabii onu aşıyorlar ama. X-Max 15-16 Pro'yu da alın. Aynen aldım kanka. <laughs> Telefonumuz var. Aktif mekanik bakalım. Bu arabaya bir şeyler yapabiliyoruz mu ona bir bakalım. Sarı sayfalardan mı bu? LS Custom Aktif Lia. Arayalım bir. Call, video call. Merhaba. Ben mekanik için aramıştım ama
Birazdan oradayım ya.
birazdan oradasınız. Sizin
Bir ben
navigasyondaki isminiz nedir acaba?
isterseniz. İsminiz Ne?
Navigasyondaki isminiz nedir acaba? Lia Custom mı?
Kapital Mekanik.
Kapital Mekanik. Tamamdır. Uğur, ben geçiyorum o tarafa doğru.
Aynen. Tamamdır, tamamdır.
Şimdi bir pazarlık yapalım. Kapital. Kapital. Wutung. Kapital nerede lan?
Öyle bir yer mi var?
Heh, burası. Şey mi bu, köprünün altındaki mi? Aynen orası. Gidelim biraz motor taktıralım ya. <clears throat> Oy, gözlerim gidiyor.
Tabii ki olabilirsiniz.